Merhaba sevgili takipçilerim. Ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. Herkese şifalı günler diliyorum. Şifa diyoruz da hep aklımıza geliyor. Şifa sağlık demektir. Sağlıkla insanın kendisine bakmakla endekslidir. Ben kendime aynadan bakıyorum demekle sağlık olmaz. Yediklerine, içtiklerine, sporuna, bütün her şeyine bakmak, bunlar bir bütündür. Bu bir kompozisyondur. Bizim e, genelinde ülkemizde söylenen bir söz vardır, derler ya, beyin burada değil, ikinci beyin bağırsaklardadır diye. Evet, ikinci beyin bağırsaklardadır. Eğer biz bağırsaklarımıza ve damarlarımıza doğru bakmıyorsak olayımız bitmiştir. Huzursuz e, bağırsak sendromu dediğimiz bir olayımız var. Kabız olursun, ishal olursun, işte e, e, karnın şişer, bir sürü olaylar vardır. Ya ben kabız oldum demekle bu yetinmez. Ben ishal oldum, bu, bu, bu bir bütün hastalıkların başlangıcıdır. Kabızlık neye yol açar? Hemoroide. Yani insanda o kadar çok şeylere yol açar ki bir kabız veya ishal olmak nedir? Gidersin doktora, doktor sana ya bir sülacı verir ya da e, ishal sen işte onu durdurmak için leblebi, ona benzer bir şeyler verir, der ki bundan idare et. Oysa bağırsak florasının doğru çalışmasını sağlamaktır bunun tedavisi. Bu tedavi bununla olur. Ne yapacaksın? Eğer bağırsak floranın doğru çalışmasını sağlamamışsan <clears throat> özür, sen bu dertten kurtulamazsın. Öyle oluyor ki günde yirmi günde bir tuvalete gaytasını çıkaran insanlar oluyor. Bunun için biz ne yaptık? Bunun için gerçekten tamamıyla doğal, hiçbir kimyasal katkısı olmayan bir karışım yaptık ve biz bu sizi bu dertlerden kurtarıyoruz. Lütfen Twitter'dan, Facebook'tan, TikTok'tan, Instagram'dan, nereden takip ederseniz takip eden, YouTube'dan nereden takip ederseniz edin, Fitoterapist Reşat Kılıç olarak takip edin. Neler yaptığımıza bir bakın ve sizi de bu müzdarip olduğunuz konudan kurtaralım insanı. Bir kabız olma olayı insanın cildinde inanılmaz derecede deformasyonlara neden oluyor. Yani kendini iyi hissetmezsin, bir ishal alıyorsun, bitkin düşüyorsun. Bunlardan kurtulmanın yolu fitoterapi ile ilgili. Adres de bizim buramız Fitoterapist Reşat Kılıç. Herkese sağlıklı, şifalı günler diliyorum.